Ali Bey'in Yamaha Xmax Techmax motoruna ikili yedi modlu sis farı ayarlı Amerikan park uygulaması yapıldı. Mod değiştirelim. Mod değiştirelim. Evet, ışıklı tuş takımımız bu şekilde. Ayrıca uçak kanadı F bir stop çakar ve plaka üstü elli altı L E D stopumuz ve sağ sol turuncu L E D reflektör uygulamamız var. Basalım frene. Bırakalım. Basalım. Evet, sağ sinyal verelim. Sağ. Evet. Plaka sağ sol turuncu reflektörlerimizi de L E D'e çevirdik. Dörtlüyü açalım. Ayrıca modimot bacak koruma uygulamamız var. Evet, Ali Bey iyi günlerde keyifle kullansın.